Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, kaza namazı borcu olan bir kimse teheccüd namazı kılabilir mi? İşte bu sorunun cevabı kardeşlerim çok önemli. Bu konuda mezheplerin kendilerince e, haklı ama bir yandan da farklı görüşleri vardır. Şafii mezhebinde bahsettiğimiz gibi kaza namazı olan bir Müslümanın sünnet veya nafile bir namaz kılması caiz değildir. Çünkü dünya fanidir ve dolayısıyla ölüm her an kapımızı çalabilir. Bu nedenle kaza namazları bir an önce kılınmalıdır. Evet, Şafii mezhebine göre kaza namazı borcu varsa bir insanın nafile namazlar kılması, teheccüd namazı gibi veya diğer nafile namazlar gibi namazlarla meşgul olması uygun değildir. Bir an önce kaza namazlarını kılmalıdır. Hanefi mezhebinin görüşüne baktığımız zaman yarın ahirette kılınmamış kaza namazlarının yerine kılınan sünnet namazlarında geçeceği belirtilmektedir. Bu nedenle sünnet namazlarda çok önemlidir ki teheccüd namazı sünnet namazlara bir örnektir. Bu nedenle sünnetler terk edilmeden kaza namazları kılınmalıdır. Bu görüşten sünnet namazlarının kaza namazlardan önemli olduğu çıkarılmamalıdır. Hanefi mezhebine göre kaza namazları sünnet namazlardan daha önemlidir. Fakat kaza namazlarını kılmak için sünnet namazlarının terk edilmesi uygun görülmemektedir. Özetle sünnet namazlarınızı kılmalısınız. Bu soruya, yani kaza borcu olan teheccüd kılabilir mi sorusuna cevap verecek olursak sünnet namazlarınızı ve teheccüd namazınızı kılmalısınız. Ve içinizden geldiğince dua etmelisiniz. Ama kaza namazlarınızı hafife almadan fırsat buldukça en kısa zaman içinde kılmalı, tamamlamalısınız. Çünkü Allah-u Teala kıyamet günü kulunu hesaba çekerken ilk önce namazdan soracak. Eğer kul namaz ibadetinin hesabını rahat verirse diğer sualleri, diğer hesabı da kolay geçecek. Ancak namaz ibadetinde takılırsa, namaz ibadetinin hesabını veremezse o zaman diğer hesabı da çok çetin geçeceği ifade ediliyor kardeşlerim. Allah-u Teala namazlarımızı azami derecede gayret göstererek rızasına uygun bir şekilde ihlasla, samimiyetle eda edebilmeyi cümlenize, cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olun, selametle kalın.